Sosyal medya, günümüzde insanların en çok vakit geçirdiği platformlardan biridir. E-ticaret sitenizin sosyal medya hesaplarıyla entegre olması, etkileşimi artırmanın önemli bir yoludur. Kullanıcıların sitenizdeki ürünleri sosyal medya hesaplarında paylaşmalarına ve arkadaşlarıyla paylaşmalarına olanak tanımak, sitenizin daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlar. Aynı zamanda, e-ticaret sitenizin sosyal medya hesapları üzerinden müşteri hizmetleri desteği sağlamak da müşteri ilişkilerini güçlendirmenin bir yolu olabilir. Kullanıcıların sorularını yanıtlamak, şikayetlerini çözmek ve olumlu deneyimlerini paylaşmalarını sağlamak, markanızın itibarını artırır ve müşteri memnuniyetini sağlar. Sosyal medya entegrasyonu, C R M pazarlamasının bir parçası olarak etkili bir strateji olabilir. Sosyal medya reklamları, markanızın daha fazla görünürlük kazanmasına ve hedef kitlenize ulaşmasına yardımcı olabilir. Facebook, Instagram, Twitter gibi platformlar, reklam vermek için kullanıcı dostu araçlar sunar. Reklam bütçenizi belirleyin ve hedef kitlenize yönelik reklamlar oluşturarak marka bilinirliğinizi artırın. Sosyal medya, hedef kitlenizi belirlemenizde güçlü bir araçtır. İşletmenizin hedef kitlesini tanımladıktan sonra, hangi sosyal medya platformlarının hedef kitlenizin daha aktif olduğunu belirleyebilirsiniz. Örneğin, gençler arasında popüler olan Instagram veya Twitter gibi platformlarda hedef kitlenize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı etkin bir şekilde yöneterek, hedef kitlenizin ilgisini çekecek içerikler paylaşabilir ve markanızın bilinirliğini artırabilirsiniz.